Geçtiğimiz Ağustos ayında yaşama veda eden mesai arkadaşımız Murat Kavrulmuş'un doğum günü için anı fidanı dikildi. Cumhuriyetimizin bilim çınarı olan Büyük Ankara Üniversitesi ailesinin değerli bir üyesi olan ve daima yüreğimizde sevgiyle yaşamaya devam edecek Murat Kavrulmuş'un anısını yaşatmak için 34. yaş gününde görev yerinin yanı başında rektörlük yerleşkesinde geleceğin Ankara Üniversitelilerine emanet edilerek rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ın da katılımıyla çınar fidanı dikildi. Törende aile adına konuşan ablası Ümran Kavrulmuş, Büyük Ankara Üniversitesi ailesinin bir parçası olmaktan büyük memnuniyet duyduklarını ve Murat'ı aynı zamanda Ankara Üniversitesi'ne de emanet ettiklerini söyledi.
Sayın Rektörüm, kıymetli Ankara Üniversitesi ailesi, kardeşim için gerçekleştirmiş olduğunuz bu anlamlı etkinliğe, kardeşimi unutmadığınız ve desteklerinizle bizlerle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Murat Ankara Üniversitesi'ne ve işine severek geldi. Arkadaşlarını, çevresini çok sevdi. Sizlerin de Murat'ı ne kadar sevdiğinizi, kardeşiniz gibi gördüğünüzü biliyorum ve bunu görüyorum, hissediyorum. Çok sağ olun.
Son görev yeri olan Etik Kurulu Başkanlığı, Hayvan Deneyleri Yerel Etik Kurulu Başkanı Profesör Doktor Taner Karaoğlu da bugün Murat'ın hepimizi bir kez daha bir araya getirdiğini ifade etti.
Murat çok çalışkan, efendi, pırıl pırıl bir delikanlıydı. Onu kardeşim gibi, evladım gibi gördüm.
Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar ise ağaçların insan yaşamından çok daha uzun bir süre hayatta kaldığını, bu nedenle de güzel anılarla anılmanın önemli olduğunu, bu ağaçla birlikte Murat Kavrulmuş'un da Ankara Üniversitesi'nde daima yaşamaya devam edeceğini vurguladı.
Öncelikle Murat kardeşimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Allah ona ahirette en güzel makamları nasip etsin. Biz de üniversitemizde çok sevilen, çok takdir edilen, güçlü arkadaşlıklar kurmuş, Ankara Üniversitesi ailesinin çok güzel bir ferdi olmuş bir kardeşimizi bu şekilde mütevazi bir törenle analım, yad edelim. Kurumların aidiyeti böyle artıyor.
Konuşmaların ardından dua edildi, çınar fidanı dikilerek can suyu verildi. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, abla Ümran Kavrulmuş'a ağırlıklı olarak mesai arkadaşımız Murat'ın son 10 yıllık iş yaşamındaki fotoğraflarından oluşturulan ve her zaman bizimlesin temasıyla hazırlanan albümü hediye etti. 15 Ekim 1989 tarihinde Erzincan'da dünyaya gelen Murat Kavrulmuş, Gazi Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümünden 2011 yılında mezun olmuştu.
2013 yılı Ağustos ayında Ankara Üniversitesi Rektörlüğü Basın Halkla İlişkiler Biriminde göreve başlayan ve iş disiplini, uyumu, davranışlarıyla çalışma arkadaşları ve yöneticileri tarafından her zaman takdir edilen ve sevilen bir isim olan Murat Kavrulmuş, çevresinde çok sevilen bir isim olarak biliniyor ve son olarak Etik Kurul Başkanlığı'nda görev yapıyordu. Yumuşak doku kanseri nedeniyle tedavi görürken 13 Ağustos 2023 Pazar günü yaşama veda eden Murat Kavrulmuş, 15 Ekim Pazar günü 34 yaşında olacaktı. Mesai arkadaşımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyor, saygıyla anıyoruz.